Henüz Gate nokta io borsasına üye olmadınız mı? Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak veya şu an sağ üst köşedeki video açıklama kartına tıklayarak kolay bir şekilde üye olabilirsiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Gate nokta io borsasından Coinbase borsasına nasıl transfer yapılır onu anlatacağım. İlk olarak sağ üst tarafta bulunan cüzdan kısmına gelip çeke tıklıyoruz. Daha sonra açılan sayfada bizden çekmek istediğimiz coin'i seçmemizi istiyor. Ben X L M coin'i seçiyorum. Çünkü X L M coin'inin komisyon ücreti diğer coin'lere göre çok daha az. Siz de borsalar arası transfer yaparken X L M coin'ini seçmeniz sizin faydanıza olacaktır. Buraya X L M coin yazıyoruz ve tıklıyoruz. Daha sonra alt tarafta bulunan X L M'e tıklıyoruz. Biraz daha aşağı indiğimizde ise bizden X L M adres ve etiket kodu istiyor. Bunlar ise Coinbase borsamızda bulunmakta. Buradan Coinbase borsamıza geçiş yapıyoruz. Sağ üst tarafta bulunan gönder al kısmına tıklıyoruz. Buradan da ala geçiş yapıyoruz. Yine tekrardan bizden yatırmak istediğimiz coin seçmemizi istiyor. Buradan X L M coin'i seçiyoruz. Açılan sayfada X L M coin'in adresi çıkmakta. Bunu kopyalıyoruz. Ve Gate nokta io borsasına geçiş yapıp X L M adres kısmına yapıştırıyoruz. Daha sonra tekrardan Coinbase borsamıza geçip X L M memo'yu görüyoruz. Bunu da kopyalıyoruz. Daha sonra tekrardan Gate nokta io borsasına geçip etiket kısmına bu kopyaladığımız memo adresini yapıştırıyoruz. Biraz daha aşağı geldiğimizde ise bizden alım tutarını istiyor. Buraya Coinbase borsasına ne kadar X L M coin göndermek istiyorsak onun miktarını yazıyoruz. Daha sonra biraz daha aşağı geldiğimizde bizden fon şifremizi, e-posta kodumuzu ve T O P adresimizi istiyor. Bunları da doldurduktan sonra istek gönder butonuna basıp işlemimizi tamamlıyoruz. Kısa bir süre sonra yatırmak istediğimiz miktar Coinbase borsasına geçiş yapacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.